العزة عما يصفون.
Vel akıbetu velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Rabbi, bizleri Kur'an-ı Kerim'in nurlu yolundan, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin rehberliğinden ayır. Sıratta nur, cehennem ateşine karşı kalkan eyle ya Rabbi. 15 Temmuz şehidimiz Kübra Doğanay olmak üzere tüm şehitlerimize, ahirete irtihal etmiş olan gazilerimize, vatanı için mücadele ederek bu yolda can vermiş olan tüm kardeşlerimize sen rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, birliğimizi ve beraberliğimizi daim eyle.
Hikmet abla, sen Bakan Bey'in yanına git. Şey nerede?
Gölge.
Evet efendim, Sayın Bakanım, hain darbe girişiminin 9. yıl dönümü vesilesiyle.
Arkadaşlar evet, malum işte milletimiz başına böyle bir felaket geldi. Böyle bir girişimde bulundular. Ama Allah'a çok şükür bu vatanını seven, milletini seven, bayrağını seven asker, sivil, polis, jandarma kim varsa bu milletin evlatları, gerçek evlatları bunların girişimlerini akamete uğrattı. Dolayısıyla onun yıl dönümünü kutluyoruz. Burada tabii şehit olan kardeşlerimiz var, evlatlarımız var, askerlerimiz var, polislerimiz var, vatandaşlarımız var. Bugün de Kayseri'mizde şehit olan evlatlarımızın mezarlarını, ailelerini ziyaret ettik. Onlarla görüştük, konuştuk. Bir kez daha gördük ki gerçekten milletimiz, asil milletimiz bağrına taşıdığı imanla, inançla hiçbir şekilde hiçbir haine imkan vermeyecek, efendim yol vermeyecek, fırsat vermeyecek. Bunun kararlılığını gördük, bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Bu kararlılık inşallah bizim geleceğimiz bakımından, istikbalimiz bakımından, bu memleketin efendim bekası bakımından büyük bir teminattır. Allah'ın izniyle vatandaşımızın 86 milyonun tek yumruk, tek yürek olarak mücadelesiyle buraya kimsenin efendim herhangi bir şekilde zarar vermesine müsaade etmeyeceğiz. İnşallah 40 yıldan beri devam eden, 50 yıldan beri devam eden bu terörü de sona erdirmek suretiyle hayatımızı, istikbalimizi en önemli şekilde gerçekleştirip rahat ve huzur içinde, güven içinde, refah içinde asil milletimiz yaşamasını sağlayacağız. Buna gayret gösteriyoruz. Bugün de burada Sayın Valimizle beraber, milletvekilimizle beraber, Asker, sivil, polis arkadaşlarımızla beraber bu günleri hatırlamak suretiyle bunların tek terörünü önlemek için gayret gösteriyoruz. Bu hainlerin yaptıklarını unutmadık, teröristlerin yaptıklarını unutmadık, unutmayacağız. Terörü de unutmadık, teröristi de unutmadık. Fakat diğer taraftan da inşallah el birliğiyle omuz omuza çalışmak suretiyle terörist Türkiye'yi, büyük ve güçlü Türkiye'yi hep beraber inşa ve ihya edeceğiz. Buna gayret gösteriyoruz. Dolayısıyla biz milletimize inanıyoruz, milletimize güveniyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Cumhur İttifakı olarak Sayın Bahçeli, Devlet Bahçeli'nin de birlikte çalışmalarıyla bunu gerçekleştireceğiz ve istikbale çok daha emin adımlarla, inançlı bir şekilde yürümeye devam edeceğiz.